Sağ olasın bırakayım.
E, Gugu ne vereyim sana?
Uy uşağım, sarı kola var mıdır da?
Sarı kola yok dayı, bitti ya. E kola vereyim sana ya, bunu işte sarı kola ne içiyorsun?
Ver uşağım.
Yağmur'a sor, Yağmur'a. Yağmur, Yağmur burada mı? Yağmur'a sor.
E, bayan ne vereyim size?
Bayan.
Do you have a tea?
What?
Tea? A black Yeah.
Tea mi? Tea ne diyor ya?
Tinita kapi.
Kanka bu olmay ya böyle.
Nesrin'e bir sor. Nesrin bakalım ne içecekmiş.
E, size de böyle bayan acaba?
Ben bir tane kola alabilir miyim ama zero olsun.
Zero mu yok ya.
Zero zero demen lazım. Zero.
Normal kola var. Kola var.
O zaman yok istemez.
E tamam o zaman siz yamayın.
Bana sor.
Size ne vereyim efendim?
Hamsi burlama.